Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte M yirmi bir Royal Pass'ın yeni görüntülerini inceleyeceğiz. Emojiler olsun, ayrıyeten araç kaplaması olsun ve bir de beşinci yılına özel yeni trailerlar falan paylaşılmış. Onları bu videoda tek tek inceleyeceğiz. İncelemeden önce şöyle bir arkanıza yaslanın. Bir tanecik beğeni bırakın. Bir de kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız beni fazlasıyla mutlu etmiş olursunuz. Ha abone olup bildirimleri açmaktan bahsetmişken devam eden çekilişimizden de bahsedelim. Yaklaşık bir iki güne çekilişin sonuçları açıklanacak, bilginiz olsun. Zaum Instagram ve Zaum YouTube kanalı üzerinden sonuçlar açıklanacak. Totalde on beş bin U C'li bir çekiliş bu arkadaşlar. üç kişiye gidecek, beşer bin olmak üzere. Çekilişin şartları açıklamalarda ve yorumlarda yazıyor. Sadece üç tane kanal var. Abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Ayrıca de yorumlara katılıyorum. Instagram adresinizi bırakıyorsunuz. Bu kadar. Bu. Bak bu. Bu kadar ya. Like bile istemedik. Ha like atarsanız tabii bir mutluluk, bir motivasyon olur. Destek veren herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Herkese de bol şans diliyorum. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Şimdi ise lafı uzatmadan gelelim Royal Pass kısmına. Neler karşılıyor bizleri hep birlikte görelim. Bu arada arkadaşlar Royal Pass görüntülerini göstermeden önce sizlere mükemmel ötesi bir siteden bahsetmek istiyorum. Bu siteden random hesap satın alabilirsiniz. Şu anda yavaştan aşağı doğru ilerliyorum. Fiyatlar ekranda yer alıyor. Paketlerin fiyatları genelde çoğu indirimde. beş yüz T L'lik bile var. O da indirimde. Bu biraz pahalı olmasına rağmen yine yarı fiyatına düşmüş arkadaşlar. Hemen aşağı doğru ilerliyorum. Sadece pubg Mobile yok arkadaşlar. Burada Valorant random hesap paketleri de mevcut. Fiyatlar ekranda yer alıyor. yirmi beş T L ve yüz T L olmak üzere. En alt bölümde ise gördüğünüz hesabı satın alabileceğiniz bir bölüm karşılıyor. O da indirimde arkadaşlar. bin sekiz yüz T L'den bin yüz T L'ye düşmüş. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, sitenin linki açıklamalarda ve yorumlarda mevcut. Gidip tek tıkla alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi ise gelelim Royal Pass kısmına ve yeniliklerine. Şimdi ilk olarak Saroya setlerimizden başlayalım arkadaşlar. Totalde iki adet Saroya set ilerleyen günlerde bizleri karşılayacak. Hemen nasıl bir şey olduklarını görelim. Biri aynen bu şekilde görüyorsunuz, şu anda ekranda yer alıyor. Bence gayet güzel. Bir de bununla beraber sanırım paraşüt artı kask. Şu ortadakini hala çözemedim. Ne olduğunu bilen varsa yorumlar kısmında belirtebilir mi? Hani bunlar gelecek arkadaşlar. İki taneydi toplamda sarı set. Bir diğerini de hemen görelim. Onu görmeden önce de M iki yüz kırk dokuz ekrana çıktı. Bu M iki yüz kırk dokuz zaten yüksek ihtimalle bunlarla beraber gelecek arkadaşlar. Hani bu bunlarla beraber gösteriliyor şu anda. Bence gayet güzel. Hani şu silahı ben bir önceki gördüğümde bununla kıyasladım, dedim acaba nasıl durur? Düşündüm de güzel durur bence. Hemen bir diğerine geçelim. Diğeri ise arkadaşlar Dark Echo.
Bu sete bayıldım. Tek kelimeyle mükemmel. Bu arada elinin ucunda bir Scarlet görüyorum. Siyah kırmızı. Yoksa o bizim başından beri gördüğümüz Scarlet bu mu? sekiz seviye olan var ya. Hani loot sandığını falan da görmüştük. Şurada loot sandığı gibi bir şey olsa. Gerçi o mavi detayında bir şey gözüküyordu. Bu farklı bir silah olabilir. Çünkü onun loot sandığı falan böyle değildi. Veya silahın görünümü. Ya da biz o silahı tam anlamıyla görmüş müydük? Şu an benim kafamı karıştırdı o silah ya. Neyse onu düşünmeyeceğim. Setin görünümü baya baya güzel. Bu arada fark ettiniz mi? Son zamanlarda şu kola bir kırmızılık detay ekleniyor. Çünkü mükemmel ötesi bir detay oluyor öyle. Kırmızı renkte. Bunda da var. Enfeksiyon setinde de var. Güzel bence arkadaşlar. Seti beğendim. Hoş duruyor. Ve onunla beraber gelecek olan yenilikler. Çanta var. Silah zaten en başında gördüm. Scarlet. Şu sondaki ne onu çözemedim. Baya bulanık ya. Yani yine elimden geldiğince anlamaya çalışıyorum da. Bu da Scarlet'in görünümü. Seviyeleri olması lazım. En üstteki ile en alttaki bir değil. Bu da loot sandığı arkadaşlar. Evet, yeni X suite'imiz. Yani bir kısmınız daha öncesinden bunu Kuzgun setinin yeni seviyesi olarak kıyasladı da. Şöyle Firavun'daki gibi olabilir. Kuzgun'un kız olan versiyonu veya erkek olan versiyonu, o şekilde yine değişiklik yapabilirler. Ekstra bir seviye ekleyebilirler Kuzgun'a da dediğiniz gibi. Bu da ekstradan yenilik olarak X-Suite olarak gelebilir. Neden olmasın? Yeni yoldaşlar geliyor. Mumya'nın yoldaşı geliyor. Robotik bir pubg mobile yazısı olan yoldaş da var. Kamuflajı olan bir yoldaş da var. Normal pubg mobile karakteri gibi gözüken bir yoldaş daha görüyorum sanki. Bunlar gelecek, bilginiz olsun. Bu Mumya'nınki çok iyi olmamış mı? <laughs> Şimdi mumyası olanlar mutlaka almak ister bunu. Şimdi illa olanlar değil, olmayanlar da almak ister şahsen. Evet arkadaşlar, M yirmi bir Royal Pass'ta tank geliyor, bilginiz olsun. Zaten tankı ilk gördüğümde şaşırdım. Bir de Royal Pass'ta yani. <laughs> Şurada bir görünüm var ama kırmızı detaylı falan. O mu yoksa acaba? Kesin bir şekilde gelecek, bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar emojinin görselleri paylaşıldı, bilginiz olsun. Elit emojisi olsun, normal ücretsiz verilen emojiler olsun. Onları şu anda ekranda görüyorsunuz. Hem M yirmi bir hem de M yirmi iki Royal Pass olmak üzere her iki Royal Pass'ın da elit ve ücretsiz olan emojileri karşımızda. Yani güzel, güzel gözüküyor. <laughs> Bunu merak ettim bak açıkçası. M yirmi bir Royal Pass'ın elit emojisini.
Şu anlık herhangi bir yapıma dair görüntü yok ama görselleri görüyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna ilerleyen günlerde yükseltilebilir D P de ekleniyor. beş seviye bir yükseltilebilir D P bu. Bununla beraber bir de tava eklenecek yükseltilebilir şekilde olan. Onu da birazdan göreceğiz. Tava ise altı seviye. Sanırım ilk olacak ya. Hani daha öncesinde yükseltilebilir tavaya denk geldim de öldürme mesajını falan hiç detaylı bir şekilde görmedim. Bunda her şeyi göreceğiz arkadaşlar. Öldürme mesajına kadar. Şu anlık sadece geleceğine dair bir kesin bilgi var. İlerleyen günlerde onlara da dair görüntüler çıkacak. Loot sandığı bile var. Şaka gibi. Tavanın. Vay be. Evet. Oyuna tank eklenecek demiştik. Tank ise bu şekilde gözüküyor. Tankın silahının mermisi üç yüz küsürlerde bir şeydi. Tam olarak kaçta başlıyor ki mermisi? dört yüz. Tam dört yüzde mermisi başlıyor. Bu arada bunu da ilk defa görüyorum. Şu imlecin yanındaki kırmızı, turuncu, sarı şeklindeki işaret ne bilmiyorum. Ha, ateş etmedikçe düşüyor. Aa, içine de girebiliyorsun. Yukarı çıkıp ateş de edebiliyorsun. Biri daha gelse o zaman üstteki aşağı inemez. <laughs> Sadece yukarıda kalır. Vay be, şuna bak. Tank sen nesin be? Keşke bunun şeyle zoom aç... Gerçi zoom açılabiliyor mu? Açılabilir mi acaba? İşareti de var ama bilemedim. Daha henüz açmadı zoom'u. Şimdi arkadaşlar videonun girişinde de söyledim. Oyunun beşinci yılına özel yenilikleri olacak ve trailer'ı da paylaşılmış. Daha öncesinde hiç incelemedim. Hemen izleyelim. iki bin on sekiz Weekend'i, birinci yılı, arena modları, enfeksiyon modu, Cadılar Bayramı için iki bin on dokuz yeniliklerini falan görüyorsunuz. Şu an var ya gözümün önünden geçti, bir duygulandım ya. <laughs> Dile kolay beş sene. Erangel bir nokta sıfır, iki nokta sıfır.
Arkadaşlar sizinle birlikte bu videoda M yirmi bir Royal Pass görüntülerini gördük. Ayrıca yenilikleri de incelemiş olduk. Ve bir de sizlere random hesap satın alabileceğiniz siteden bahsettim. Sitenin linki tekrar söylüyorum açıklamalarda ve yorumlarda olacaktır. Ayrıca sizlere devam eden çekilişimizden de bahsettim. Çekilişin şartları açıklamalarda ve yorumlarda yazıyor. Çok zor bir şartı da yok. Katılın, şansınızı deneyin derim. Düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yorumlar kısmında belirtirsiniz. Elimden geldiğince tüm yorumlarınızı okuyorum. Bu videoluk da benden bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.